Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Ama bu video şu diğer videoya göre çok daha farklı bir video arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta HEROBRİNE var mı? Bu, bu konu hakkında birazcık konuşacağız arkadaşlar. Ve biliyorsunuz ki saçma sapan bir olay oldu. Bu Microsoft'un içine edeyim ben, tüküreyim ağzına tüküreyim yani. Ne olacaksa bu video telif gelirse de e, umurumda değil yani. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu Microsoft bir tane bir yeni bir B O K'den kural demeye bir milyar şahit isteyen. Ya abi o kadar saçma bir şey getirmiş ki ben bunu sonradan öğrendim. Ee, Minecraft videosu çekerken oyunun içinde kendi ismimizi veya işte oyunun Minecraft demek, oyunun içinde videonun içinde Minecraft demek veya başta Minecraft falan yazmak bunlar yasaklanmış. Arkadaşlar kusura bakmasın Microsoft ama böyle boktan bir şey olamaz. Böyle boktan bir şey olamaz. Ben artık yani hiç umurumda bile değil yani ne olacaksa olsa eğer bu videoya bir şey telif gelirse de yapacak bir şey yok. Yok yani. Ee, belki gelmeyebilir çünkü bizim kanal hani o kadar büyük hani e, şey büyük bir kanal olmadığı için hani belki ondan dolayı e, bir tık kurtarır yani yine büyük bir kanal tabii yani normal bir kanala göre, normal düzeyde bir kanala göre çok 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 üstünüz ama hani e, bence bize bu kanala, bizim gibi bir kanala o kadar da büyük bir etki olacağını sanmıyorum. E, olursa da yapacak bir şey yok. Gerçi olabilirdi arkadaşlar, olabilirdi arkadaşlar. Çünkü bin abonenin üstünde artık işler değişiyor. Bilmiyorum arkadaşlar ya, gerçekten bilmiyorum aslında. Bunun bin aboneyle ilgisi var mıdır onu da bilmiyorum aslında ama olabilirdi arkadaşlar, olmayabilirdi. Ya arkadaşlar olursa zaten Minecraft çekmem çünkü abi kusura bakmayın da Minecraft demeden ya, ya başta Minecraft yazmadan ben nasıl Minecraft videosu çekeyim? Allah'ınızın adını aldım yani. Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ta HEROBRİNE var mıdır? Ya da HEROBRİNE hakkında ee, yani şeyler konuşacağız. Yani yani HEROBRİNE var mıydı ve e, benim size Minecraft'ta en son videonun en sonunda yaşadığım bir olayı anlatacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, HEROBRİNE ile ilgili de bilmiyorum. Garip bir olay. Ee, arkadaşlar bir tane var. Selam Today like the show işte e, kısa bir kısa sürene HEROBRİNE videosu falan çektim diyor herhalde. Öyle bir şeyler mi söylüyor? Tam emin değilim yani. Tam hakim değilim dediğin ama e, o tarz bir şeyler söylüyor arkadaşlar. E, diyor ki e, işte HEROBRİNE ile ilgili küçük bir analiz videosu falan çektim, hazırladım diyor. Bir tane kanal arkadaşlar yani ee, bir tane video ve bu video benim gerçekten dikkatimi çekti. Bilmiyorum, video belki sahtedir belki gerçektir ama ben bu videoyu izlemek istedim. Here T C işte burada falan diyor işte. Not diyor, Chuck check diyor, default menü. Multiplayer değil herhalde diyor. Ne diyor arkadaşlar, hemen oradan bakalım. Ee, multiplayer chunk change diyor. Yani ne dediğini bilmiyorum ama multiplayer chunk göstergesi mi? Hiç bilmedim, anlamadım onu. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu video tarzında bir sürü video var. O videoya da bakmamı isterseniz bakabilirim. Ve yeni bir oynatma listesi oluşturacağım arkadaşlar. Yeni oynatma listemizin ee, ismi arkadaşlar. Ee, Minecraft'ta ee, Minecraft gizemleri. Minecraft'ta Minecraft gizemleri değil. Pardon yanlış söyledim. Minecraft gizemleri arkadaşlar. Minecraft'ta olan ya da efsaneler, gizemler. Bu tarz bir oynatma listesi olup e, yapıp arkadaşlar ara ara bu, bu tarz böyle efsaneler videolarını çekebilirim. Bunlarla ilgili e, çekilen videolara göz atabiliriz. Bakarız.
Evet. Şu anda eleman. Bu arada kanalda sol üstte arkadaşlar Awesome Great G yirmi bir gidip bakabilirsiniz. Şimdi bakın burada bir tane olay var. Gördünüz mü abi? Bak. Aha burada ilk olayımız bu. Bu beni gerçekten ürpertti. Bak. Bak arkadaki müziği duyuyor musunuz? Bak. Bak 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 bak. Arkadaşlar bu video gerçekten çok korkunç. Yani bak bu videoyu ya izlemeye eğer cesaret ediyorsanız izleyin. Çünkü bir de bu videoyu ben akşam saatlerinde çekeceğim. Eğer izlemek istemiyorsanız izlemeyin. Çünkü gerçekten gerilme yani ürpertici bir video. Diyor ki Walking to Last of bu hızlı bir şeydi diyor. Clearly the Space Monster Mob. Ee, bu Monster Mob olamaz. Böyle bir monster olamaz diyor herhalde. No nick, nick'i yok diyor. Yani bu bir oyuncu olamaz diyor. Nick'i yok diyor çünkü ismi yok. Diyor ki F birden diyor Nos F bir falan diyor. F bir ile alakası yok diyor. Bir şeyler F bir ile ilgili bir şey demiş. Altta da diyor ki bu gece işte bu gece olmadan uyuyamazsın. Sadece gece o, uyuyabilirsin tarzında onunla ilgili bir yazı yazmış ve diyor ki chat is working falan diyor. Eee onu yazdım. Ondan başka yani hani normalde multiplayer oynadığınız hani e, o yatmanız gerekirken diğer oyuncuna falan yatması gerekiyor. Çünkü bu eski sürüm, bayağı eski sürüm zaten. Beta sürüm arkadaşlar şurada. Beta'nın bir nokta beş nokta sıfır bir sürümü. Arkadaşlar ilk görüntümüz bu. Yani bu video tarzına bu videodan daha gerçekçi video. Belki bu video sahte olabilir arkadaşlar ama bak alfa sürümlerinde çekilen videolar falan var. O videoyu da izlemek istiyorum. Gördünüz mü abi Herobrine ya? Bu bildiğin Herobrine anasını satayım ya. Ben normalde bu gizemlere pek inanmam arkadaşlar. Yani gram inanmam. Yani e, çocukken ben bunlara hiç inanmamıştım. Şu an inanmıyorum. Hiç inanmadım ama arkadaşlar ya bazen diyorum ki neyse ya videonun sonunda derim artık onları. Bundan bir sinyal yok diyor. Solda da bir tane tünel açılmış diyor. Bak Herobrine'in gittiği yöne doğru bir tünel diyor. ikiye iki kazılmış. iki blok iki blok işte. ikiye iki derken diğer taraf da iki oluyor. Neyse. Evet bir tane ürpertici ses geldi. Bu diyor işte e, Panoramic Cave Sounds diyor. Torch ateşlerinin kesildiği panoramik şey bir şey diyor. Aa. Torch ateşleri mi kesiliyor dedi orada. Allah Allah. Aa şimdi arkadaşlar ben bu videoyu bu arada izledim arkadaşlar. O yüzden biliyorum nerede ne olacağını. Bak burada da garip bir olay var. Bak burada da garip bir olay. Ağzına s- Ya arkadaşlar ben bu reklamları sokarım ama harbiden bir de reklam geçme olayını da kaldırdılar biliyor musunuz? Hani reklam atladan bahsetmiyorum. Orada iyi butona basıp hemen arda arda geçebiliyorduk reklama şikayet edip. Artık onu da uzattılar bir tık yani olmuyor tam olarak. Neyse arkadaşlar diyor ki have you seen it, yani gördün mü diyor. Yani bilmiyorum tam o anlamda ama gördün mü diye çevireceğim ben. Bak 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 geliyor bak bak. Bak. Bak abi Herobrine bak gördün mü?
Allah belanı. Şimdi diyor ki arkadaşlar yine diyor Nick'i yok diyor, Cloud above head diyor. Bulutlu bir kafa diyor. E, sisli bir kafa diyor. Ve diyor ki gözleri beyaz diyor. Gözleri beyaz diyor. White Monster önce yine diyor e, not regular mob diyor. Sürekli bir canlı doğamaz mı diyor. Öyle bir şey diyor. O tarz bir şey söylemiş galiba ve having a spectre a look at the play. Yani kafası ve kafası spectral direction, yani kafası e, yani oyuncunun kafası, yani Herobrine'in kafasından bahsediyor. Bir player'e ait olamaz mı tarzı bir şeyler söylüyor galiba. Ya atıyor olabilirim arkadaşlar. Zaten be- belli bir kısmını atıyorum. Belli bir kısmını anlıyorum da. Neyse. Evet, burada da bunu görüyor arkadaşlar. Neyse, videoyu artık durdurmayacağım. Birazcık daha hızlı izleyelim. Çok videoyu durdurunca kızabilirsiniz yani. Haklısınız yani, çok video durdurursam kötü olur. Neyse arkadaşlar, burada adam görmüyor ama bak ikinci gör ilk gördüğünde fark etmişti, ikinci de fark etmiyor bunu. Zaten bunu fark etmeniz çok zor yani, ta e, e, ben şeyin şeyinde izliyor Herobrine size. Ya arkadaşlar ben bu videonun ben Aa, ne diyor? Monster custom skin diyor. Not not play the full skin. Ya bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu ananı avradına creeper çıktı. Onu bak unutmuşum. Bak. Zorluğu barışçılığı aldı. Bu arada var ya, bu videodan sonra nasıl Minecraft oynayacağız biz ya? Ben nasıl Minecraft oynayacağım bu videodan sonra, lanet olsun. Neyse arkadaşlar ya, boş verin, oynar, yine oynarız yani. Zaten bu eski sürümler. four second video diyor. Videonun belli bir zamanında diyor. Evet, hayvanların e, vurulma ölme sesleri geliyormuş. Duydunuz zaten. Sesi açtım zaten bilerek yani inşallah e, normal geliyordur yani. Evet. Evet, tavuk sesleri ve inek sesleri e, hala geliyor arkadaşlar, böyle sanki onlara biri vuruyormuşçasına sesler geliyor. Oğlum ineğin öyle bir sesi var mıymış lan? Aa, tavuk ölmüş arkadaşlar, gördünüz mü? Normal değil yani bu, gördünüz mü? Three second of damage, kill chickens. Bir şey bunları öldürmüş, tavukları öldürmüş diyor. Ve evet, burada birazcık karanlığa göre burası burası asıl gerilimli. Ee, burada zaten video biraz aydınlanmış kendiliğine. Aa, herhalde brightness of plate aynen bak parlaklıkla ilgili bir şey söyle. Adam herhalde e, montajla mı parlattı artık bilmiyorum arkadaşlar. Galiba montajla yapmıştır. Ya da başka bir komut e, mod kullanıyordur. O anda mod diyeceğim de beta'da neyin modu yani? Bir de o var. Beta sürümünde modun ne işi var, değil mi? Bir şey yaptı ve parlak diye montajcı ya da o anda bir şeyle şey yaptı. Aha. Peaceful'da ve arkadaşlar Peaceful'da olmasına rağmen hasar yedi adam.
Aha, aha burası da çok gerilimli arkadaşlar. Bak Peaceful'da adam hasar yedi, gördünüz mü? Aha vallahi yiyor abi. Şimdi diyeceksiniz ki Peaceful'da olmasına rağmen nasıl hasar yiyor? İşte bu asıl garip olay. Bir de olay şu. Zaten açlık barı olsa da e, Peaceful'da aç, e, hani acıkmadığın için bir şey olamaz da üstüne açlık da yok. Yani Peaceful'da olmasa bile, Peaceful'da yani Peaceful zorlukta olmasa bile, normal veya hard veya kolay zorlukta olsa bile açlığı full olduğu süre, açlık olmadığı için daha doğrusu açlık barı diye bir şey olmadığı için beta sürümünde arkadaşlar, çünkü açlık barı çok daha sonradan eklendi. Hasar yiyemez. Çünkü açlık barı diye bir şey yok yani, bunun barışçıllığına da alakası yok bu arada. Çünkü etrafında yaratık yok. E, açlık barı yok. Bu adam neyden, neyden hasar yedi? Devam edelim. Devam edelim. Herobrine bayağı, işte bu video bayağı bir ürkütücü. Yani Herobrine'in gerçekten gerçekliğini, gerçek olma olasılığını böyle vurgulayan bir video, anladınız mı abi? Evet. Şimdi arkadaşlar daha deminki yere dikkatli bakın. Bakın. Tam, tam şu taşların olduğu yere dikkatli bakın arkadaşlar. Hemen odunun oradan hemen şurada bir taş var ya, bak. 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 Hemen şu sağ tarafta bir taşlık mekan var ya, odunun olduğu yerde. Oraya dikkatli bakın arkadaşlar. Ora çünkü aklınıza kalma, aklınıza kalması gereken bir şey. Ee, videonun ilerleyen dakikalarında orada bir farklılık olacak. Evet. X, Y, Z koordinatları açık bu arada. Onun X, Y, Z koordinatları nasıl böyle? Allah Allah. Şimdiki Minecraft versiyonlarında bile o kadar değil mi? Allah Allah, bu garip yani. Bakalım arkadaşlar, hasar yemeye devam ediyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi şu an hasar yiyor. Ya bu video bayağı gerilimli ya. Bayağı gerilimli yani. Bu videoda bayağı geriliyorsunuz yani. Evet, on beş dakika sonra, hatta on dört, on dördüncü, on dördüncü dakikaya geldiğimizde video biter. Aynen öyle. Vurdu kafasına, hatta on altı pardon. Evet. İneğe vurdu. Yattı abi, geri yattı. Ve bir şey onu uyandırdı. Peaceful'du adam ama hala. Şimdi bunun şöyle bir olayı var. Belki hani Minecraft'ın eski sürümlerini bilmeyenler için şunu söyleyeyim. Bu beta sürümlerinde var mıydı bilmiyorum. Alfa sürümlerinde vardı ama siz My, Minecraft'ta bir yatağa yattığınız arkadaşlar, yatağa yatıyorsunuz ya, yatağa yattığınızda eğer evinizin falan kapısını kapatmazsınız ya, yani yattığınız yat, bir kapalı bir alanda yatmanız lazım. İyice bu kapalı alanda. Eğer kapı falan açık olursa, daha doğrusu kapı değil de nasıl bir şeydi o? Kapının önünü mü kapatmanız gerekiyordu? Direkt yaratık doğuyor. Yani siz yattığınız gibi arkadaşlar yatıyorsunuz ya. Tam yattığınız, tam uyuyacakken yaratık bir anda sizin dibinize spam olup sizi uyandırıyordu. Böyle bir lag vardı arkadaşlar alfa sürümlerinde. Lag mı denir ya da oyunun bir yüksekte hatasıydı, sonra kaldırıldı. Böyle bir şey var ama arkadaşlar, yani bunu da unutmayın. Böyle bir şey var ama e, bilmiyorum neler olacak, bakalım.
Evet, şu an adam yattı. Aynen. Evet. Biraz geçelim. Aynen şimdi ee, on saniye geçtik. Şimdi adam ormanda. Tekrardan ormanda. Birazdan o dikkat edin dediğim yer var ya, orası arkadaşlar, orada Herobrine gözükecek. Bak bak bak, gözüktü herhalde. Kaçtı ama. Aynen öyle gözüktü. Evet diyor, orada bir şey daha gözüktü diyor herhalde diyor. Bir şeyler söyle. Ve arkadaşlar Herobrine zaten orada net bir şekilde gözüktü. Bak bak bak, gördünüz mü? Bak. O durdurur zaten. Ve arkadaşlar artık diyor ki bunun nick'i yine yok. Kafası garip. Kafasının üstünde nick'i yok yani. Ee, it's not a flat image this painting. Ee, flat image tekstürü ilgili, tekstür çizimiyle ilgili bir şey söylüyor. Ve üç D bir şey diyor. Allah Allah, garip, onu anlamadım arkadaşlar ve ve arkadaşlar Herobrine burada karakterimize, kahramanımıza, adama artık her ne derseniz bakıyor. Evet, burada da bir fark gösteriyor. Bak nick'i olanlar diyor böyle gözükür diyor. Ee, kalktığında eğildiğinde falan diyor herhalde. Nick gözükür diyor ama bu farklı diyor Herobrine'da diyor. Evet, bu da bayağı ürkütücü bir görüntü. Aslına bakarsanız. Ve arkadaşlar hemen o taşlık bölgeye adam bakacak ve orada bir tane tünel var. Evet, o tünele girecek hatta. Adam hatta hasar yemeye sonra devam edecekti. Bilmiyorum, hatırlamıyorum onu. Onu hatırlamıyorum. Bak geldi. Bak geldi. Tam sağa. Gördüğünüz gibi tam dediğim yerde arkadaşlar. Hatta taşlık bölge değil, pardon, toprak yerdeymiş. Pardon arkadaşlar. Tam burada bir tane tünel açılmış. Gördünüz mü? Bu yoktu abi. Buraya Herobrine açmış. Tabii biz Herobrine diyoruz. Adam da açmış olabilir. O ayrı bir şey de arkadaşlar. Ya bu video gerçek de olmayabilir. Yüksekten zaten bu video belki de gerçek değil. Çünkü bu video atılma tarihi iki, bir iki yıl önce mi ne atılmış zaten bu video? Bir yıl önce falan atılmış. Eee... Bu video gerçek olmayabilir ama arkadaşlar en sonunda zaten videonun en sonunda diyeceğim last video diyor. Videonun, videonun sonlarına doğru artık herhalde. Ha, burada da garip bir olay yaşanacaktı. Bak burada şu evde bir şey olacaktı sanki. Aynen orada bir şey oldu herhalde. Adam sürekli etrafına bakıyor. Domuzlara falan da baktı. Look at distance. O eve baktığımızda diyor. Evde diyor. Ne var lan evde? Gördünüz mü? Evin kapısı açılıp kapandı. Arkadaşlar evin kapısı açılıp kapandı. Hemen tekrar göstereyim. Bak bak evin kapısı açılıp kapanıyor. Ben bunu anlamamıştım o zaman. Evin kapısı açılıp kapanıyor. Baba baba. Bak. Arkadaşlar evin kapısı açıldı ve kapandı. Kendiliğinden hiçbir şey yokken. Aynen öyle abi. Evet. Sonra işte ilerliyor. Sonra birazcık daha ilerler derken hasar yiyor. Çıkın ölümleri diyor. Tavuklar ölüyordu. Herobrine geliyor galiba burada. Ne oluyordu burada?
Arkadaşlar burayı hatırlamıyorum. Bu sonu hatırlamıyorum ne olduğunu. No Redstone Tracker diyor ve burada Herobrine mi geliyordu? Hiç hatırlamıyorum ki burayı. Burayı hiç hatırlamıyorum yalnız. Abi. Arkadaşlar şu an oyun gerilme, gerilimli olmaya çok daha fazla başladı. İnekler ölmüş. Herobrine nerede acaba? Abi vallahi video ve arkadaşlar video bitti aynen. İzlediğiniz için teşekkürler falan diyor arkadaşlar. Video bitti. İyi, Herobrine en sona gözükmedi. Ben bu sonu hatırlamadım çünkü. Evet arkadaşlar şimdi ben de başından geçen bu olayı anlatacağım. En sonunda bir şey daha anlatıp videoyu bitireceğim. Arkadaşlar ben küçükken Minecraft oynuyordum. Tabletimde Minecraft vardı, tamam mı? Bu arada umurumda değil. Var ya, Minecraft'ta söyleyeceğim, tamam mı? Söyleyeceğim abi. Minecraft'ta kaç kere ismini söyleyeceğim ama oğlum videosunu çektiğim oyunu ben ismini niye söylemiyorum? Böyle bir saçma kural olamaz. Ee, neyse arkadaşlar işte ben oynuyorum tabletimde Minecraft. Neyse bir gün daha o zaman taka yedi yaşında sekiz yaşındayım, maksimum yedi sekiz yaşında falanım. Ee, Minecraft oynarken tabi bu eski sürümleri yani biliyorsunuz mobil, mobil versiyonun çok eski sürüm, hani hatırlarsınız hani böyle e, girerdiniz işte play butonu vardı sadece, şimdiki gibi mağaza falan yoktu. Girerdiniz işte e, arka plan yeşillik falan da hani o sürümler hatırlarsınız. Ben abi bir gün Minecraft'ta gezinirken bir baktım abi Game Mode'da gezinirken bir tane köy evi buldum. Hani bu köy evlerinde eski sürümde bir nokta on dörtten önce gelen hani köyler bir nokta on dört e, sürümde e, gelen köylerden önceki köyler vardı ya hani. Eski sürümdeki köylerden bahsediyorum. O köylerde bir tane evler olur ya hani bu merdivenle değil de merdivensiz olan bir tane daha ev vardır. Hani bu et, küçük kare bir ev. O kare evin arkadaşlar aynısını gördüm ama diyeceksiniz ki şimdi orada köy vardır. Arkadaşlar ürkütücü olan kısım şu. O evin etrafında hiçbir şekilde ne köylü, ne bir tarla, köydeki olan tarlalardan, ne köylü evi, ne bir ev, ne kule, ne hiçbir şey yok. Sadece o ev vardı, içinde de hiç kimse yoktu, baktıydım. Arkadaşlar ama o günden sonra onu, o anı da benim aklıma kazınmıştı. Yani o neydi, ne ayakta bilmiyorum arkadaşlar. Yalandır yani. Ya inanırsınız inanmazsınız bilmiyorum ama bu gerçek olay arkadaşlar. Yani bilmiyorum o gerçekten neydi bilmiyorum. Onun dışında son söyleyeceğim şu şey şu da arkadaşlar. Ya Herobrine'i gördüğüne dair, ya ki Herobrine'i gördüğünü söyleyen bir sürü kişi var. Arkadaşlar tamam biz Herobrine yalan diyoruz, şey diyoruz, artık bu yeni nesil artık yeni e, sistemlerle, yeni şeylerle, kanıtlarla Herobrine'in gerçek olmadığını kanıtlayabiliyoruz ama abi benim kafama takılan bir nokta var. Herobrine'i gördüğünü söyleyen herkes mi yalan söylüyor? Yani herkes mi yalan söylüyor? Abi bu Herobrine'i gördüğünü söyleyen kişiden yüzde biri bile doğru söylüyorsa e, Herobrine gerçek demektir zaten. Yani ben anlamıyorum abi ya. Harbiden bu Herobrine yani çünkü sonradan ben bunu düşünüyorum. Hepsi mi yalan söylüyor abicim yani? Hepsi mi yalan söylüyor şimdi? Yani ben anlamıyorum arkadaşlar. Gerçekten bu garip bir olay yani. Bu Herobrine gerçekten garip. Buna dair birkaç tane daha video izlemeyi düşünüyorum. Onun dışında Entity üç yüz üç, Entity üç yüz üç, işte Null falan böyle bilinen gizemlerine videosunu çekmeyi düşünüyorum. Neyse arkadaşlar gerilim bir videodu. Size bayağı gerdim, kusura bakmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.